Org uzaktan eğitim, Çağdaş Çözüm, EKPS kursları, Gazi Hoca. 3 Aralık 2021 Cuma. Öncelikle tüm Türk aleminin, Türk dünyasının, tüm Müslümanlık aleminin, tüm dünya aleminin mübarek Cuma günlerinin hayırlara vesile olmasını, özelinde de ülkemizdeki şu ekonomik darboğazın bir an önce yoluna girmesini, insanların rahatça, mutlu, huzurlu bir şekilde yaşamasını, Cuma'nın mübarek olmasını diliyorum. 3 Aralık 2021 saat 16.38. Bugün biliyorsunuz 750 engelli öğretmen atamaların kura sonuçlarının açıklandığı gün. Bana birkaç tane hocam atandım denen mesajlar geldi. Atanan 750 arkadaşımızın hayırlı olmasını diliyorum. Ne güzel 750 engelli arkadaşımız, kardeşimiz daha devlet güvencesine girdi. <coughs> Onlarla ilgili göreve başlama süreci Şubat ayından önce olmaz arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda İl Milli Eğitim, atandığınız İl Milli Eğitim Müdürlüklerinden sizlere telefonlar gelecek. İstenen evraklar alınacak. O evraklar güvenlik soruşturmaları devam edecek. O süreç içerisinde sizler eğer atandığınız illeri gitmek istemiyorsanız bile istediğiniz bir ile tercihler, büyük şehirlere atanan arkadaşların hangi 3 ile tercih yapmak istediğiyle ilgili tercihler alınacak. Yani bunların hepsi süreç. Mantıklı ilk göreve başlamanız, maaşı ilk almanız bence Şubat ayından önce olmaz. Ama hayırlı uğurlu olsun. Koşturduğunuz emekleriniz yerini buldu. Bununla beraber arkadaşlar, ben dün akşam zaten aldığım izlenimlerle üçüncü atama, ikinci atamayla ilgili memurluk hizmetli kadrolu ikinci atamayla ilgili bugün herhangi bir şekilde bir şeyin olmayacağı tahmininde bulunmuştum. Yine genel ifadelerle ifadeler konuşuldu. Orada bazı arkadaşlar işte hocam 63 bin alım mı yapılmış şudur işte toplam 58 bin arada 4500 var filan arkadaşlar, o aradakiler o sayılarla ilgili direkt kesin bir şeyler olmaz. Bence atamayla ilgili değerlendirme artık Aralık ayında olacağını ben zannetmiyorum. Ocak ayında gibi olacak ve sayısal değer öyle çok yüksek değerler olmayacak. Aldığım izlenimler atama sayılarının, yani atamaların büyük bir kısmının Milli Eğitim Bakanlığı'na yapılacağı. Milli Eğitim Bakanlığı'na yapıldığı zaman da genelde lise ön lisans atamalarının hizmetli kadrolarına yapılacağı yönünde lise ve ön lisans bazında. Sayıyla ilgili de yine açıkçası öyle 3000, 4000 bazı arkadaşlar yazıyor bilmem ne hoca şunda görüştüm, şunu yaptım, bunu yaptım. Arkadaşlar siz yetkili kişileri aradıkça maalesef o yetkili kişiler sizleri başından atmak için anlık senaryolar kullanıyorlar maalesef veya çok fazla arıyorsunuz, çok fazla ısrar ediyorsunuz. Onlar da sizi başından atmak için farklı senaryolar oluyor. Yani kesin olur mu? Kesin olup olmayacağı Türkiye'de hiçbir şeyin kesin değil arkadaşlar. Son 7 yıldır yapılmayan Merkez Bankası dolara müdahale ediliyor. Yani Türkiye'de hiç bu kadar ekonomik olarak sıkıntı yaşanmamıştı. Yani Milli Eğitim Bakanlığı lisans düzeyinde alır. Şimdi kelimelerimden cımbızla bir şeyler çıkartmayın arkadaşlar. Kelimelerle cımbızla çıkartmayın. Ama şimdi Bakan Hanım çalışmaya çalışıyoruz diyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz diyor. En son Ocak'ta yapacağız değil, Aralık Ocak gibi yapmaya çalışıyoruz diyor. Arkadaşlar mevcut yönetim kademesinde Cumhurbaşkanlığı yönetim sisteminde son sözü söyleyen kişi Cumhurbaşkanı'dır. İnşallah Recep. İnşallah kardeşim 2500-3000 kadro açıklanır. 3000 bile olmaz. Yetmez. Çünkü bu sınav eğer Nisan'da yapılacaksa önceki yıllarda hep üçer atama yapılmıştı. Yani ikinci ve üçüncü atamayı birleştirip inşallah 3500, 4000, 6000'li atamalar yapılır. Ama kendinizi bu konuda çok fazla heveslendirmeyin. Oturup evet Deniz Oğuz'un dediği gibi EKPSS 2022'ye çalışın. Süre kısalıyor arkadaşlar.
Bana göre tekrar söylüyorum, tahmini puan 2000'in altlarında olur. Benim tahmini puanım 1200 ile 1700 arasındaydı. Haydi iyi düşüneyim dedim. 2000'li sayılar olur. İnşallah. Ama 1200-1300 sayılar da çıkarsa ki zaten yüksek sayılar olsaydı bugün açıklama yapılırdı arkadaşlar. Merhaba Gazi Hocam. Ben atandım, Adana gelmiş. Kimmiş bu? Tarih öğretmenliği. Hayırlı uğurlu olsun. Expo 2022 mutfağı. Arkadaş atanmış canlı yayında. Arkadaşlar lisans düzeyinde kaç alımı olur? Ön lisans düzeyinde kaç alım olur? Bunlar belli değil. Sayı belli değil ki. Alımların kaç tane olduğunu ben size söyleyeyim. YouTube'da canlı yayındayım. Oradan anlatacağım. Tarihçi 75-85'te atılmış. O zaman Selçuklular falan hepsi atanmıştır. Atanmıştır. Yani Selçuklu tarihi en çok isyan eden oydu. Bence atanmıştır. Çünkü tarihçilerden çok iyi bir sayı kaldı. Arkadaşlar öğretmen atamalarında zaten genelde branşa bağlı öğretmenlerin %85'i %90'ı atanıyor. 2016'da 2018'de bu oran %100'dü. 2016'da 2018'de bu oran %100'dü. Üçüncü atama çıkıyordu. Ya Selahattin, ciddi anlamda bilmiyorum can kardeşim. Atama sayısına bağlı. Kadrolara bağlı. Tercihlere bağlı. Yani o kadar çok etken var ki. O yüzden şimdi evet derim. Ters bir şey olur. Mine Erçin, ben umut kırmıyorum. Hayal dağıtmıyorum. Daha sonra üzülecekseniz diyorum ki şimdiden sevinmeyin, üzüleceksiniz. Sevinmeyin, üzüleceksiniz diyorum. Yani bununla beraber tekrar söylüyorum. Atanan 750 öğretmen arkadaş atandıkları ile eğer başlama istemiyorlarsa ildeki komisyona dilekçeyle başvurup başka il tercihi, mazeret tercihi bulunabiliyor. Ha, her başvuru mazeret kabul ediliyor mu?
Minak Ergin. Ocak Şubat ayında bir atama var. Bu atama 500 olursa da atama olur. 5000 olursa da atama olur. Zeynep Sene'den alımlar. Alımlarla ilgili şu anda arkadaşlar açıklama yapmadığı zaman ben size ne diyeyim ki? Herkes iyi niyetli olarak alımların yüksek olmasını veya puanların kendisine göre gelmesini istiyor. Bana o kadar çok yorumlar geliyor ki, adam sınava girmiş 55 almış. Hocam ben ne zaman atanırım diyor. Öbür tarafta da hocam 90 aldım. Acaba hizmetli gelir mi diye soruyor. 55 ile 90 arasında da yaklaşık 60 bin kişi var. Yani benim burada her söylediğim söze alınan arkadaşlar oluyor. Yani burada biz birileri çıkıp 3 tane fazla tık, 5 tane fazla tık alıp Google'dan 50-100 lira almak için sizleri kandırıyor. Yok efendim ben şu beyle konuştum, şu bey şu şu şunu dedi, bu bey. Bunların hiçbirine inanmayın. Bunların hiçbirine inanmayın. Ne zaman inanırsınız? Çıkar bakan der ki biz toplam şu kadar alım yapıyoruz. Bunun şu kadarı lisans, bunun şu kadarı ön lisans, bunun şu kadarı lise. O zaman ben de derim ki Mine 81 puanla sıralama 998, sen bu sıralamada atanırsın veya atanamazsın derim. Şimdi hiçbir şey ortada yokken ben 81'in, 82'nin, 83'ün atanacağını nereden tahmin edebilirim arkadaşlar? Devlet Personel Müdürü değilim. Başka bir şey değilim. Gönül onu bana sormayacağım. Ben zaten dün akşamki videomu izleyen arkadaşlara tiyoyu verdim. Dedim ki arkadaşlar yarın için genel memur hizmetli kadrosunda atama veya bir açıklama beklemeyin. Bir haber beklemeyin. Olmayacak gibi dedim. Yani yapacağınız olay, tekrar söylüyorum bakın. Eğer atanamayı düşünmüyorsanız, sıralamanız alt sıralardaysa oturup EKPSS 2022'ye çalışacaksınız. Öyle veya böyle. Kamuda memur olabilmek için Onu ben bilemem. Gönül Hanım, onu Cumhurbaşkanlığına sorun. Onu Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne sorun. Onu Bakan hanımefendiye sorun. Ben nereden bileyim? Atama çıktı da ben atamayı engellemedim ki. Veya atamayı emretme benim yetkimde değil ki. Sonuçta ben de sizler gibi bir insanım. Ha, avantajım ne? 2012'den beri EKPSS'yi takip ediyorum. Dershanemiz var. Uzaktan eğitim kurslarımız var. Yayınlarımız var. Burada da sizlere genel rehberlik yapıyoruz. Bunu da niye yapıyorum? Çünkü cep telefonundan, WhatsApp'tan, Twitter'dan, Instagram'dan birebir binlerce kişiye tek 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 aynı soruları sormak, cevap vermek yerine bizi izleyenler buna az soru gelsin. Temel mantık bu. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bakın. Bakın şunu da söyleyeyim. Ben bu kitapları şu anda 3. hafta oldu. Bizim zihinsel engelli coğrafya, tarih, matematik, Türkçe ve yurttaşlık, vatandaşlık kitaplarımız. Biz bunları 3 hafta evvel bastırdığımızda ve piyasaya çıktığında bu kitapları biz 250 liraya sattık. Şu anda da satıyoruz. Elimizde çok az kaldı. 10 Aralık'a kadar da 250 liraya satıyoruz. Emin olun şu kitapların bana ikinci baskıları 260 lira. 260 lira. Ve biz bu kitapları elimizdeki stoklar bittiği zaman en az 300-350 liraya çıkartmak zorundayız. Niye? Çünkü bu kitapları bastırdığımda bir top A4 kağıdı 23-25 lirayken şu anda A4 kağıdının topu KDV dahil 58 lira. Ve dolar gibi her geçen gün artıyor. Deniz, ücretsiz bunları paylaşamayız. Bakın şu kitaplarla ilgili benim öğretmenlere bir sürü ödemem var. Matbaacılara bir sürü borcum var. Keşke ücretsiz yayınlar yapabilsek. Ama mümkün değil bu. Biz de ekmeğimizi, biz emekçiyiz. Sizler gibi geçimimizi, ailemizi korumaya çalışıyoruz. Ve bizim geçim kaynaklarımız da bunlar arkadaşlar.
Evet Yasin, aynen öyle. Ben tecrübemi anlatıyorum. Önceki yılların tahminlerine bulunuyorum. Ve ben tekrar söylüyorum, içeriden bana kimse gelip de hocam şu var bu var demiyor. Hiç kimseyi de aramıyorum. Üçüncü öğretmen ataması olur mu? Mehmet, sınav tarihine bağlı. Eğer sınav Eylül'e dedikleri gibi Eylül ayında yapılırsa bence Ağustos gibi üçüncü bir öğretmen alımı olur. Ama sınav Nisan'da yapılırsa olmaz. Yasin, 1508 ile memur olamazsın eğer liseysen. Deniz, denemeler çok bizde. 24 tane deneme sınavımız var. Ve deneme sınavları bizde ayrı ayrı. Bu arada madem denemeler yaptınız, 10 dakikada araya reklam alayım. Mesela şu sınav bizim lise EKPS 12'li deneme sınavımız. İçerisinde EKPSS 2022'nin 12 tane deneme sınavı var. Şu kitapçık Türkiye'de, diğerleri de Türkiye, zihinsel engelli lise 24'lü deneme sınavımız. Şu lisans, EKPSS lisans genel görme işitme 24'lü deneme sınavımız. Şu ön lisans 24'lü deneme sınavımız. Bunların tamamını 532 354 81 98 telefonundan sipariş verebilirsiniz. 24 tane deneme sınavı. 10 Aralık'a kadar 300 lira. 10 Aralık'tan sonra maalesef biz de zam yapmak zorundayız. Atanan tüm arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. 24 tane deneme sınavımız 300 lira. Bununla beraber mesela bakın arkadaşlar, masamın üstünde bu kitap genel görme işitme lise EKPS.
Vatandaşlık kitabı. Coğrafya kitabı. Genel görme işitme. Matematik kitabı. Türkçe kitabı. Bir tane de tarih kitabı olması lazım. Tarih kitabı da burada. Genel görme işitme tarih kitabı. Bu kitaplar alanlarında ilk ve tek kitaplar arkadaşlar. Çünkü direkt sizlere yönelik hazırlanmış kitaplar. Bu kitapların tamamını alıp sınava çalıştığınızda her şey farklı olur. 24'lü deneme sınavlarımız 300 lira. 24'lü deneme sınavlarımız. İkinci atamayla ilgili bence Aralık sonu Ocak başı gibi bir takvim yayınlanır. Sayı ne olur bilinmez. Kara Bamba ne diyor? Zörten. Hocam kim ne derse desin saygıyı hak ediyorsunuz. Herkesten çok kazanmak için atamalara düşük gösterdiğini söylüyor. Özür dileyerek bu kadar ahmaklık olmaz. Atamalar hep düşük olur. Söyleminizde uyuşuyor. EKPSS lise normal kitaplar zaten bunlar. EKPSS'de en küçük arkadaşlar o tahminleri bulunsam zaten fal bakarım. Bir yerde bir fal dükkanı açarım. Kahveyi 5 liraya satarım. Fal baktığım zaman 75 lira derim. 100 lira derim. 5 liralık kahveyi 100 liraya satarım. Şaka bir tarafa, bunların hepsi tahmin arkadaşlar. Tahmin olması için de ortada bir şeyler olması lazım. Ama o işte 29 Ekim'e kadar tüm Türkiye genelinden engelli boş kadroları istedik falan dediklerinde gelen sayılar 500'lü 600'lü sayılar. İkinci kez talep istendi. Gelen sayılar 800-900'lü sayılar. Gözüken olayda 1200 civarında bir alım olacak. Ama 1200'ün hepsi lisans değil. Hepsi ön lisans değil. Hepsi lise değil. Hepsi zihinsel değil. Umarım bir şeyler farklı gider. Bu 1200'lü sayı 1200'lü sayı 2000-2500'lü sayılara çıkar. Milli Eğitim Bakanlığı 500 dediği sayı zaten o 700 1200'lü sayıların içerisinde olacak. O 1200'lü 1700'lü sayıların içerisinde olacak. Milli Eğitim Bakanlığı'nın alması bir taraftan iyi. Diyanet o kadar kadro alamaz. İmam hatipler için, hafızlar için kötü. Hizmetli düz memur bekleyenler için iyi. Yani bir tarafı memnun ederken öbür taraf mutlaka üzülecek.
Bunun temel mantığı bu arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Yayını kapatmak zorundayım. Ben şunu söylüyorum. Sevgili arkadaşlar, atanan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Videoyu izleyen her arkadaş sosyal medyadan bizlere destek olsun. Bizler çoğalalım ki, bizler ayakta duralım ki sizlerin haklarını koruyalım, sizlere bilgi verelim. O yüzden de 2022 EKPSS hazırlanan her arkadaşlar bizim deneme sınavlarımızdan, konu anlatım sınavlarımızdan, soru bankalarımızdan, online canlı derslerimizden, İstanbul'da ikamet eden arkadaşlar yüz yüze derslerimizden faydalansınlar ki biz sizlere daha çok hizmet edelim. Ve yeri geldiği zaman YouTube'da farklı kanallarda sizlere ücretsiz deneme sınavları paylaşalım. Sizlere güncel konularla ilgili bilgiler paylaşalım. Sizlere sınav tiyoları paylaşalım. Biz rahat olursak, biz iyi olursak sizler için elimizden gelen her şeyi yaparız arkadaşlar. Sınav takvimi ile ilgili bana göre sınav, hala söylüyorum, sınav Nisan'da olacak. Ama takvim açıklanmadan da hiçbir şey diyemem. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.